Arkadaşlar G N D Garage'dan herkese merhabalar. Konuk aracımız bir Porsche Panamera. Bu araç yine eski müşterilerimizden bir tanesinin aracı. Aracı bize getirdiler. Daha öncesinde bu araçta yine ön tamponda birçok taş izi vesaire, işte kromların atması, siyah piyano bilek yerlerinde bir problemler vardı. Ve daha öncesinde bir ufak bir sürtmelerden vesaire dolayı tamponun sağında solunda sarkıklar vardı. Görmüş olduğunuz gibi ön tamponumuz komple yeni baştan işlemleri sağlanarak boyandı. Renk tonu vesaire veya işte görmüş olduğunuz gibi her noktası güzel bir şekilde oturtuldu. Onun haricinde bu araca daha sonrasında neler yapılabilir noktasına geldiğimizde bu araçta vakumkapı işlemi yoktu. Vakumkapı uygulaması gerçekleştirdik. Şöyle çift kademeli, yine orijinal kilit ayarları bozulmadan vakumkapı uygulamasını gerçekleştirdik. Tüm kapılarda aynı işlem sağlandı. Özellikle Porsche Panamera gibi bu tarz araçların bir bazı kısımlarında, yani yüzde otuzunda vakumkapı var, geri kalanda yok. Biz bu araçta bu eklentiyi sağladık çünkü bu araçta vakumkapı uygulaması oldukça önemli. Kapılar oldukça ağır bir araç. Bu sebeple hani kapattığınız zaman herhangi bir şekilde kapanmama veya işte onun haricinde yine e, vakum kapının önemli bir noktasından bir tanesi. Bu araçlar zaten oldukça ses yaratımı ama yine bir ses izolasyonu, ses yaratımını sağlaması gibi bir işlem sağlanmış oldu. Onun haricinde bu aracın yine rot balans ayarlarında vesaire problemler vardı. Bunları gidermek için yine dayı rot balans sayesinde rot balans ayarlarını vesaire gerçekleştirdik. Onun haricinde aracın içerisinde ufak tefek sigara yanıkları vardı. Onların tamiratını yine gerçekleştirildi. Arka koltuk eğlence paketlerinin yerleri kırıktı. Bu kırıklar giderilerek tamir edildi ve yine orijinal bir şekilde işlemleri sağlanmış oldu. Aracımız tamamen bir teslimat haline getirildi. Burada bunları teker teker anlatmamın sebebi şu. Yani bir araç bırakıldığı zaman tamamen komple baştan sona kadar tüm işlemlerini yaparak veya işte işlemlerini sağlayarak direkt müşterilerimize aracı teslim ediyoruz. Bu aracın bizde birkaç gün vakti vardı. Bu sayede bütün işlemlerini tamamladık. Şu an araç <laughs> yani ilk günkü gibi demeyelim ama yeni bir hale kavuştu. Hem fonksiyon eklentilerini sağladık hem de aracın eksikliklerini giderdik. Müşterimize hayırlı olsun, güzel günlerde kullansın.